Hepinize merhabalar arkadaşlar. altıncı sınıf İngilizce dersimizin ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. İlk olarak Occupations ünitesiyle başlayalım. Buradaki bilmemiz gereken kelimelere bakalım. Örneğin cook. Cook kelimesini pişirmek anlamında kullanabiliriz. Driver nedir? Sürücü. Dentist, dişçi. Worker, işçi. Mechanic, tamirci. Architect, mimar. Engineer, mühendis. Tailor, terzi. Salesman, satış elemanı. Ve hairdresser, kuaför. Manager, yönetici. Ve lawyer, avukat. Meslekleri bu şekilde incelemiş olduk. What's your job? Mesleğin nedir? Sorusuna bakalım, burada boşluk doldurmaları yaparak hatırlayalım. I can pull out teeth. Ne demek pull out teeth? Diş çekmek. Diş çekebilirim. O zaman hangi mesleğe sahibim? I am a dentist. Ve I can drive cars. Araba kullanabiliyorum, sürebilirim. And lorries. Kamyonları ve arabaları sürebiliyorum. I am a driver. I can cut and design hair. Saç kesebiliyorum ve saça şekil verebiliyorum. I am a hairdresser. I can cook delicious meals. Lezzetli yemekler pişirebiliyorum. O zaman hangi mesleğe sahibim? I am a chef diyebiliriz. Bunun dışında when were you born? Ne zaman doğdun sorusunu bu şekilde soruyoruz. When ne zamandı bildiğiniz gibi. When were you born? Buradaki am is are'ı was were şekline past tense'te bildiğiniz gibi geçmiş zaman kullandığımız zaman was ve were olarak kullanıyorduk. You'da da were'ı kullanıyoruz. When were you born? Ne zaman doğdun? Şimdi yirmi beş Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde doğdum şeklinde cevap verelim. Nasıl veririz? I was born I was born on the yirmi beş twenty-fifth twenty-fifth of April, Nisan demekti April, in nineteen ninety-eight. Yılları da nasıl bu şekilde bin dokuz yüz, bin sekiz yüzlü yılları ikişerli olarak gruplandırıp söylüyoruz. on dokuz, nineteen, doksan sekizi de aynı şekilde birleştiriyorum. nineteen ninety-eight. When was your mother born? Annen ne zaman doğdu? Bu soruya da nasıl cevap verebiliriz? She was born twelfth of February diyebiliriz. twelfth of February in nineteen sixty. Bunda da ne diyoruz? on iki Şubat bin dokuz yüz altmış. nineteen sixty. Where were you born? Where ne demekti? Nerede? Şimdi nerede doğdun sorusuna nasıl cevap verebilirim? Where were you born? I was born in Ankara şeklinde cevap verebilirim. Birinci derken nasıl söylüyoruz? Birinci first, ikinci second, üçüncü third ve bundan sonrası dördüncü için fourth, fifth. Hep sonuna gördüğünüz gibi T H harfleri gelmekte bundan sonrakilerde. Şimdi de Holidays ünitesindeki bilmediğimiz kelimelere bakalım. Bilmemiz gereken kelimelere bakalım. Forest, orman, river, nehir, rafting, rafting, climbing, tırmanmak, sailing, yelken, seaside, sahil, lake, göl, skiing, kayak yapmak, mountain, dağ ve hiking, dağ yürüyüşü, swimming, yüzmek. Şimdi boşlukları dolduralım. Bakalım boşluklara hangi kelimeler gelecek. Where were you on your last holiday? Where? Neredeydin? Last ne demek? Geçen tatilinde neredeydin? Nasıl cevap verebilirim? I was in Antalya last summer. Geçen yaz Antalya'daydım. Peki diğer boşluğa bakalım. In the sea. Denizdeyim ve beach volley oynuyorum diyeceğim. Nasıl diyeceğiz?
I yüzdüm diyebilirim. I swam in the sea. Gördüğünüz gibi geçmiş zaman olduğu için buradaki swim, swam şeklinde yazıyoruz. I swam in the sea and I played beach volley. Şimdi diğer boşluk doldurmalara bakalım. I like hiking in the. Hiking. Neydi hiking? Dağ yürüyüşü. Dağ yürüyüşünü nerede yapabilirim? Mountain. There are a lot of trees. Trees, ağaçlar. Ve and animals, hayvanlar. There are ne demekti? Var. A lot of, çok fazla. Çok fazla ağaç ve hayvanın olduğu yer neresiydi? In the forest, orman. I tried, ne deniyoruz? Under the sea. Denizin altında. Tried, denemek. Denizin altında dalmayı denedik. Diving. Bunun dışında I tried in Palandöken. Palandöken'de de I tried skiing şeklinde doldurabiliriz boşluğu. Ve we can in Çoruh. Çoruh nehrinde ne yapılabiliyor? Hangi spor yapılabiliyordu? We can rafting in Çoruh diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, occupation ve holidays ünitelerini genel olarak tekrarladık ve boşluk doldurmalarla birlikte bilmediğimiz kelimelerle birlikte hatırladık. Hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.